Adil Serdar Saçan ve ekibi hakkında işkence yapmak suçlamasıyla açılan iki bin beşe iki yüz yetmiş üç nolu davada Cumhuriyet Savcısı esas hakkındaki mütalasında Adil Serdar Saçan ve diğer sanıkların işkence yaptıklarının sabit olduğunu ve ilgili kanun maddesine göre cezalandırılmaları gerektiğini beyan etmiştir. Savcılığın esas hakkındaki mütalası şu şekildedir. Müştekiler on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz gecesi evlerinden, Bilim Araştırma Vakfı'na ait yerlerden grup grup alınmış, Organize Şube Müdürlüğü'ne götürülmüşlerdir. Orada nezaret odaları, sorgu odaları, koridor ve benzeri yerlerde uzun süre bekletilmiş, normal sürelerden çok fazla sürelerle ayakta tutulmuş, suç ortaklarının isimlerini, faaliyet alanlarını, hangi örgüte mensup olduklarını, ne gibi eylemlerde bulundukları söylemeleri istenmiş, bu amaçla kaba dayak, hakaret, tehdit, saç çekme, sırt ve yüze vurma, askıya alma, testis sıkma, üzerlerine soğuk su dökme ve bu haldeyken açık pencere önünde bekletme, kalorifere veya sandalyelere kelepçelenme söz ve eylemlerine muhatap kılınmış, yazılıp hazırlanan ifadeleri imzalamaları istenmiş, raporları usulüne uygun aldırılmamıştır. Sonradan çıkarıldıkları D G M Cumhuriyet Savcılığı ifadelerinde bir kısmı bunu dile getirip şikayet etmişlerdir. Diğer müşteki ve mağdurların verdikleri ifadeler, bir kısım mağdurların ve tanıkların bu ifadeleri doğrulayan beyanları, Adli Tıp Kurumu ikinci İhtisas Kurulu raporları ve bu raporlara uygunluk gösteren ve müdahillerin ibraz ettikleri işkence atlasının yüz otuz ila iki yüz ikinci sayfalarındaki tıbbi tespit ve bu tespitleri yapan Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın mahkemedeki beyan ve mütalasıyla, Türkiye'nin altı bin üç yüz altmış altı sayılı yasayla on sekiz Mayıs bin dokuz yüz elli dört tarihinde kabul ve onayladığı Avrupa Konseyi'nce hazırlanan dört Kasım bin dokuz yüz elli tarihli Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi üçüncü maddesi ışığında Adil Serdar Saçan, Ahmet Erdoğan ve Vedat Mercan'ın, Bülent Kurt ve Selahattin Kıraç'ın, Adil Serdar Saçan'ın emriyle dava dışı olan Ahmet İhtiyaroğlu ve Selahattin Kıraç'ın işkence yaptıkları sabit olmuştur.